Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Fiat Egea Cross ve Egea Sedan modellerinin liste satış fiyatı, Ö T V indirimli fiyatları söyleyip ardından detaylı model incelememize geçeceğiz. Hem Cross hem de Sedan modellerinin Ö T V indirimli alınacak dört versiyonu bulunmakta. Yani toplamda iki modelin sekiz versiyonu videomuzda yer alacak. Bu arada arkadaşlar, Fiat şu an kampanya yapmış. Kampanya dahilinde iki yüz bin Türk lirasına on iki ay sıfır faiz imkanı sağlamış. Ek olarak sedan modelinin en boş halini Ö T V indirimli beş yüz otuz bin Türk lirasına satın alabilirsiniz. Bunun detaylarına da videomuzun ilerleyen bölümlerinde değineceğiz. Son olarak bir hatırlatma yapıp videomuzun detaylarına geçelim. Daha önce yayınladığımız Toyota Corolla, Hyundai i yirmi ve Renault inceleme videolarımızın linklerini videonun açıklama kısmına ekliyorum. Merak edenler oradan ilgili videoların linklerine tıklayarak izleyebilirler. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak Fiat Egea Cross modelini inceleyelim. Cross S U V bir araç olduğundan yüksek olması nedeniyle biz engellilerin araca inip binmesi daha kolay olacaktır. Ayrıca geniş bagaj hacmi nedeniyle tekerlekli sandalye, engelli puseti gibi engellilere yardımcı araç gereci kolaylıkla bagajına sığdırabiliriz. Egea Cross modelinin Ö T V indirimli alınacak dört versiyonu bulunmakta. Bu versiyonlarının liste satış fiyatları ve Ö T V indirimli tutarları ise şu şekilde: Cross Street liste satış fiyatı bir milyon seksen bin T L, Ö T V indirimli tutarı altı yüz yirmi bin T L. Cross Urban liste satış fiyatı bir milyon yüz kırk bin Türk Lirası, Ö T V indirimli tutarı altı yüz elli beş bin Türk Lirası. Cross Lounge liste satış fiyatı bir milyon yüz doksan beş bin T L, Ö T V indirimli tutarı altı yüz seksen altı bin T L. Cross Limited liste satış fiyatı bir milyon iki yüz elli bin Türk Lirası, Ö T V indirimli tutarı yedi yüz on sekiz bin Türk Lirası. Evet arkadaşlar, Cross model aracımızın fiyat listesi bu şekilde. Şimdi de Egea Cross'un genel özellik değerlendirmesini yapıp ardında Ö T V indirimiyle beş yüz otuz bin Türk Lirasını alabileceğimiz sedan modeline geçelim. Fiat Egea Cross, S U V segmentine özgü tasarım unsurlarını kompakt boyutlarla birleştirerek şehir içi kullanımda pratiklik sunan bir modeldir. Yerden yüksek yapısı ve sportif görünümüyle dikkat çeken Egea Cross, maceracı bir ruhu yansıtır. Tasarım ve donanım. Egea Cross'un dış tasarımında elmas kesim on yedi inç alaşımlı jantlar ve L E D ön arka farlar öne çıkar. Özel tampon ve sis far tasarımı, araca şıklık katarken fonksiyonelliği de artırır. İç mekanda ise on inçlik tablet ekran, yedi inç renkli dijital gösterge paneli ve kablosuz akıllı telefon şarj ünitesi gibi modern teknolojik özellikler bulunur. Ayrıca kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde akıllı telefon entegrasyonu oldukça kolaydır.
Fiat Egea Cross'un bagaj hacmi, şehir içinde ve uzun yolculuklarda ideal kullanım. Fiat Egea Cross, tüm aile bireylerini ve eşyalarını rahatça taşıyabilecek geniş bir bagaj hacmi sunuyor. beş yüz elli litrelik bagaj hacmi, C segmentindeki birçok rakibine kıyasla oldukça geniş bir alan sağlıyor. Bu, hem şehir içi kullanımlarda alışveriş torbalarınızı rahatça yerleştirmenizi hem de uzun yolculuklarda bavullarınızı sıkıştırmadan taşımanızı mümkün kılıyor. beş yüz elli litrelik dev alan. Pratiklik ve kullanışlılık. Egea Cross'un bagajı günlük kullanımlar için oldukça yeterli. Sınıfının en geniş bagaj hacimlerinden birine sahip olan bu model, aynı zamanda arka koltuklar yatırıldığında ekstra yükleme alanı da sunuyor. Yani büyük eşyaları taşımak gerektiğinde esnek bir kullanım sağlıyor. S U V görünümü, sedan konforu. Fiat Egea Cross, yerden yüksek yapısıyla S U V karakterini korurken sedan modellerde bulunan geniş bagaj avantajını da sağlıyor. Bu sayede hem S U V görüntüsünü sevenler hem de geniş bagaj isteyenler için harika bir seçenek oluyor. Sonuç olarak beş yüz elli litrelik bagaj hacmi ile Fiat Egea Cross, günlük kullanımda da uzun yolculuklarda da her türlü ihtiyacınıza cevap verecek bir model. Bagaj genişliği konusunda hassas olan aileler ve sık seyahat edenler için kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir araç. Güvenlik ve sürüş destek sistemleri. Egea Cross, sürüş güvenliğini artırmak için çeşitli sistemlerle donatılmıştır. Şerit takip asistanı, otomatik acil durum freni, yorgunluk asistanı ve trafik işareti tanıma sistemi gibi özellikler sürüş esnasında destek sağlar. Ayrıca Traction Plus sistemi sayesinde zorlu yol koşullarında bile güçlü bir çekiş performansı sunar. Motor seçenekleri ve performans. Egea Cross, farklı ihtiyaçlara hitap eden motor seçenekleriyle sunulmaktadır. bir nokta dört litrelik benzinli motor doksan beş beygir güç üretirken, bir nokta altı litrelik dizel motor yüz otuz beygir güç ve üç yüz yirmi Newton metre tork sağlar. Dizel motor seçeneği otomatik şanzımanla kombine edilerek hem performans hem de yakıt ekonomisi açısından avantaj sunar. Otomotiv yazarlarının yorumları. Ünlü otomotiv yazarları Egea Cross'un tasarım ve kullanım özelliklerine dikkat çekmektedir. Sixt Türkiye'nin incelemesinde aracın makyajlanan ön yüzü ve L E D faralarının aydınlatma performansı övgü almıştır. Ayrıca iç mekandaki on inçlik tablet ekran ve dijital gösterge paneli gibi özelliklerin kullanıcı deneyimini olumlu etkilediği belirtilmiştir. Kullanıcı yorumları. Kullanıcılar, Egea Cross'un geniş iç mekanı ve konforlu sürüş deneyiminden memnuniyetlerini dile getirmektedir. Özellikle şehir içi kullanımda pratikliği ve yakıt ekonomisi olumlu geri dönüşler arasında yer almaktadır. Ayrıca teknolojik donanımların kullanım kolaylığı ve güvenlik özelliklerinin etkinliği de kullanıcılar tarafından takdir edilmektedir. Sonuç, Fiat Egea Cross, şık tasarımı, zengin donanım seçenekleri ve güvenlik özellikleriyle dikkat çeken bir modeldir. Şehir içi kullanımda sunduğu pratiklik ve konfor, onu tercih edilebilir bir seçenek haline getirmektedir.
Evet arkadaşlar, şimdi de Fiat Egea Sedan modelimizin liste satış fiyatı, Ö T V indirimli fiyatı ve detaylı özellik incelemesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Fiat Egea Sedan modelimizin liste satış fiyatı, Ö T V indirimli fiyatı ve detaylı özellik incelemesine geçelim. Öncelikle Egea Sedan'ı uzun yıllar kullanmış biri olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Egea Sedan tam anlamıyla bir yakıt cimrisi araçtır. Adeta yakıtı koklayarak kullanır. Yakıt tüketimi konusunda hassas olan arkadaşlar bu özelliği mutlaka değerlendirmeli. Egea Sedan otomobilimizin Ö T V indirimli alınacak dört versiyonu bulunmakta. Bu versiyonların liste satış fiyatı ve Ö T V indirimli tutarları ise şu şekildedir. Sedan Easy, liste satış fiyatı dokuz yüz altmış beş bin T L, Ö T V indirimli tutarı beş yüz otuz bin T L. Sedan Urban, liste satış fiyatı bir milyon otuz beş bin Türk Lirası, Ö T V indirimli tutarı beş yüz altmış dokuz bin Türk Lirası. Sedan Lounge, liste satış fiyatı bir milyon doksan bin T L, Ö T V indirimli tutarı altı yüz bin T L. Sedan Limited, liste satış fiyatı bir milyon yüz kırk beş bin Türk Lirası, Ö T V indirimli tutarı altı yüz otuz bin Türk Lirası. Evet arkadaşlar, Fiat Sedan modelinin dört farklı versiyonun fiyatları bu şekilde. Şimdi de Egea Sedan model otomobilin genel değerlendirmesine geçip videonun son bölümünde sedan ve cross modellerinin özet olarak karşılaştırmasını yapalım. Fiat Egea Sedan, şık tasarımı, geniş iç mekanı ve pratik özellikleriyle dikkat çeken bir aile otomobilidir. Özellikle geniş bagaj hacmi, kullanıcıların en çok takdir ettiği özelliklerden biridir. Tasarım ve iç mekan, Egea Sedan, modern ve zarif dış tasarımıyla öne çıkar. İç mekanda ise yedi inçlik dijital gösterge paneli ve on virgül yirmi beş inçlik dokunmatik tablet ekran gibi teknolojik donanımlar bulunur. Bu ekranlar, sürüş esnasında önemli bilgileri kolayca takip etmenizi sağlar. Ayrıca kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde akıllı telefonlarınızı entegre etmek oldukça basittir. Bagaj hacmi, Egea Sedan'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri beş yüz yirmi litrelik geniş bagaj hacmidir. Bu kapasite, sınıfındaki birçok rakibine göre oldukça geniştir ve ailelerin günlük ihtiyaçlarını karşılamak için idealdir. Alışveriş torbalarından seyahat valizlerine kadar pek çok eşyayı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Otomotiv yazarlarının yorumları, otomotiv yazarları Egea Sedan'ın geniş bagaj hacmi ve konforlu iç mekanını övgüyle bahsetmektedir. Örneğin, arabazzi nokta com sitesinde aracın beş yüz litrelik bagaj hacmiyle dikkat çektiği ve geniş iç mekanının aileler için uygun olduğu belirtilmiştir.
Kullanıcı yorumları, kullanıcılar Egea Sedan'ın geniş bagaj hacmi ve konforlu sürüş deneyiminden memnuniyetlerini dile getirmektedir. Özellikle aileler, aracın geniş iç mekanı ve bagaj kapasitesinin günlük kullanımda büyük avantaj sağladığını belirtmektedir. Sonuç, Fiat Egea Sedan, geniş bagaj hacmi, konforlu iç mekanı ve modern teknolojik donanımlarıyla aileler ve geniş iç hacim arayan kullanıcılar için ideal bir seçenektir. Şık tasarımı ve pratik özellikleriyle de dikkat çeken bu model, kullanıcılarından olumlu geri dönüşler almaktadır. Fiat Egea Sedan mı, Fiat Egea Cross mu? Hangisini almalısın? Bu iki model arasında karar verirken kullanım amacını, yaşam tarzını ve beklentilerini göz önünde bulundurman gerekiyor. İşte özet bir karşılaştırma. Fiat Egea Sedan, klasik ve geniş alan sevenler için beş yüz yirmi litrelik geniş bagaj hacmi, aileler ve uzun yolculuk yapanlar için ideal. Daha ekonomik bir seçenek, hem satın alma fiyatı hem de yakıt tüketimi açısından avantajlı. Konforlu ve sade tasarım, şehir içi ve uzun yolculuklar için rahat bir sürüş sunar. Eksi yönü, yerden yüksek olmadığı için engebeli yollar ve kırsal alanlar için çok uygun değil. Fiat Egea Cross, S U V havası ve macera ruhunu sevenler için S U V tarzı yüksek yapısı, bozuk yollar, kasisler ve kırsal alanlarda daha rahat kullanım sağlar. beş yüz elli litrelik geniş bagaj hacmi, sedanla benzer ancak arka koltuklar yatırıldığında daha fazla alan sunar. Daha modern ve sportif görünüm, macera ruhuna sahip olanlar için daha çekici olabilir. Eksi yönü, yerden yüksek yapısı nedeniyle sedan kadar aerodinamik ve yakıt tasarruflu olmayabilir. Sonuç, hangisini seçmelisin? Daha geniş bagaj ve ekonomik bir seçenek istiyorsan, Egea Sedan. Yerden yüksek yapı, S U V tarzı ve şık bir tasarım arıyorsan, Egea Cross. Şehir içinde konforlu bir kullanım ve ekonomik bir araç istiyorsan sedan, biraz daha S U V havasında yüksek yapılı ve maceraya yatkın bir otomobil arıyorsan, Cross senin için daha iyi bir seçim olur.